Günaydın. Kamera temiz mi şu anda? Galiba temiz. Herkese merhaba. Bugün ayın yirmi dördü, yarın yirmi beşi bizim evlilik yıl dönümümüz. Muhtemelen Ümit de yarın için bugün koşturuyor diye düşünüyorum. Sezgilerime ve tahminlerime göre. Ben de şimdi çıkacağım ve ona bir hediye alacağız beraber. Sonra bakalım yarın ne yapacağız. Çok bir şey yapmayacağız bu arada. Yani aslında tatile gitmek gibi bir planımız vardı ama Ümit en son gittiğimiz tatilde korona olduğu için bu fikirden birazcık vazgeçtik. Artık tatile gitmek istemiyoruz. Bayağı böyle kışa kadar falan. Ne yapacağımızı hala bilmiyorum. Belki bir yere yemeğe gideriz. Belki evimizde oluruz. Hiç fark etmez yani. Bu sene ikinci yılımızı kutlayışımıza bile hala inanamıyoruz. Evliyiz ve iki yıl oluyor. İnanılır gibi değil. Gerçekten değil. Neyse ben çıkıyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, şimdi hediye işini hallettim. Çok kısa sürdü. Bir parfüm aldım. Genelde Hermes'in parfümünü çok seviyor ve bitmişti. Banko bir hediye. Bir de ne zamandır şey düşünüyordum Ümit'e, böyle alyans ama sade bir alyans. O yüzden Cartier'in bir alyansını aldım ona, böyle sade, ince. Baya güzel paketliyorlar bu arada hediyeleri. Şöyle bayağı mühürlüyorlar. Çok güzel paketleri. Ben bayılıyorum bu paketlerine bunun. Bakalım açacak. Açtığı zaman size de gösteririm zaten o anı. Ümit'in anladığım kadarıyla bir sürprizi var. Çünkü beni bir şekilde eve göndermemeye çalışıyor. Eve gitmem sıkıntı değil ama şu an o kadar çok trafik var ki ne Sela'ya gidebiliyorum ne ablama gidebiliyorum. İkisine de gidemem. Dehşet bir trafik var. Mecbur böyle bir kahve alıp oturup arabada ya da trafikte vakit geçireceğim. Yani bir yere gitsem bile değmeyecek. Çünkü bana şey dedi. Ben dedi ya normalde biliyorsunuz benim anahtar takıntım var. Anahtar taşıyamıyorum. O yüzden genelde ben dışarı çıktığımda anahtar almamış oluyorum ve eve Ümit'le beraber giriyoruz. Gittiğimiz yerde buluşuyoruz. Zaten hep bildiğimiz kişilere gidiyoruz. O sonradan geliyor ya da ben sonradan gidiyorum. Sonra eve geçiyoruz. Hep rutinimiz budur. Yine her zamanki gibi öyle. Ben de şey dedim, eve ne zaman geçeriz dedim. O da dedi ki dokuzdan önce geçemeyiz. Şimdi dokuzdan önce geçemeyiz dediğine göre muhtemelen evde bir şey hazırlayacak diye düşünüyorum. Düşünsenize hiçbir şey hazırlamıyormuş bir de. <laughs> Ya çünkü dokuzda şurada buluşalım dese ya da dokuzda evde ol sonra bir yere gideceğiz dese dışarıda olduğunu anlarım ama dokuzda anca gideriz dediyse eğer ya evde bir şey yapıyor bu çocuk ya hiçbir şey yapmıyor ya da dokuza kadar işi var, yarın kutlayacağız, bugün kutlamayacağız.
Fotoğrafları bastıramadım. Bunlar da eski fotoğraflar. Şimdi bunları tek tek yerleştirelim. Oğlum bunlar buradan bir düşse yanarız ha. Öyle bir şey olmaz herhalde ya. Çok şaşıracaklar be.
Aha. Yuh. Bence burada tamam. Oh.
Bilmiyorum, kafamda deli sorular. Bakalım. Şu anda henüz ne yapacağını, ne yaptığını kestiremiyorum ama beraber gidip göreceğiz dokuzda. Ben şimdi arabada dizi izlerim. Bir kahve alırım kendime.
Balonlarımız da geldi ama şeyleri çok uzun. Şimdi onunla makasla kesmemiz gerekecek. Şimdi şu kadar kessek bence iyi. Şimdi böyle hepsini yapacağız.
Resmen trafikte dizi izledim. Resmen.
Ben yetişemiyorum ben sürekli.
Başım ağrıdı. Bugün sabahtan beri bir kahve bile içmedim. Gerçekten başım ağrıdı. Şimdi Selişlere geldim, Sela'ya. Çıkarım yukarıya, bir kahve söylerim kendime. Ondan sonra güzel bir kahvemi içerim. Oh mis. Biraz da şey, Selişimle sohbet ederim. Oldu bitti. Şimdi şunlar şurada kalsın. Park ustası Merve park etti.
Şimdi burası bitti. Biraz yemekte bir sıkıntı yaşadık. İyi olmadı ama yeter. Ama leş gibi terledim ya. En son Merve'ye bunu seneler önce yapmıştım böyle bir şey. Bakalım hoşuna gidecek mi? Acaba diyorum kro bir müzik mi açsam? Hoşuna gider mi ki? <gasps> Baksana düşmüş. Çok tehlikeli. Bence güzel oldu yani.
Eve gitme iznim tamamdır. Bir de ben bugün giyindim böyle tatlı tatlı. Belki yemeğe gideriz dışarıya falan diye. Yalnız benim tatlı giyinmeme bakar mısınız? Aşırı sıradan ve günlük. <laughs> Ama bu benim için günlük değil. Biliyorsunuz artık, tanıdınız beni. Kim ne yapmış ya? Bana şey dedi. Geldiğinde dedi aşağıda kal, yukarı çıkma hemen, bana haber ver otoparkta dedi. Muhtemelen kesin evde bir şey yapıyor. Geldim. Yukarı çıkıyorum ve aşırı heyecanlıyım. Ne yaptı acaba ya? Şapşik. İkinci yıl dönümü vlog. Çok heyecanlıyım. Ne kadar yavaş asansör, ne kadar yavaş asansör.
Ümit sen ne çekiyorsun?
Seni çekiyorum.
Ama ben de vlog çekiyorum. Sen neler yaptın?
Sakın basma, yerde de var. Müzik de koyacaktım da hep koyduğumu kro diyorsun bana.
Ümit çok güzel.
Diyorlar.
Ümit koltuklarımı yakacaksın. <laughs> Ümit koltuklarım yanacak.
Ben çok korkuyorum zaten sabahtan beri.
Mükemmel. Seni yerim.
Sıcak burası.
Ümit klima açsaydın ya.
Aa, ne kliması açsak ne olur bura biliyor musun? Her yer yanar.
Ya. Ya mükemmel mükemmel.
Bakar mısın şuna, yanmaya gidiyor, yanmaya.
Hani?
Bak.
Yanma yanma. Aa, çok tatlı. Ya.
Hepsini tek tek seçtim.
Ümit mükemmel. Hiç buradan gitmek istemiyorum şu an. Hiç söndürmek istemiyorum. Bu kadar mumu nereden aldın? Sen böyle şeyler akıl etmez.
Tam tam üç yüz tane mum var şu an.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ümit yukarıda da mı mum var? Yok artık. Ciddi misin? Ümit. Yemek mi yaptın?
Evet.
Ya sana inanmıyorum. Işık. Ya çok tatlı ya.
Mangal yaktım.
Mangal mı yaktın?
Evet. Bunu da kendim yaptım. Merve aşağısı yanıyor olabilir. Evimizi kaybedebiliriz.
Evet. Çok doğru.
Söndürmem lazım.
Kapatıyorum.
Kapat.
Şu an birazcık an yaşayalım.
Evet.
Söndür. Yok artık. Süpürgenin tersiyle mi? Çok pratiksin. <laughs> Deliriyorum şu an, deliriyorum. Çok mutluyum. Hadi yemek yiyelim.
Yoğurt nasıl?
Yoğurt müthiş yoğurt.
<laughs>
Ev yoğurdu kavanozda getir. Ümit çok açım hadi.
Hadi bakalım.
Hadi sandalyemi ittir bakalım.
Hadi bakalım.
Küçük prens. Yemek yiyeyim.
Ellerimle yaptım kanadı. Mangal yaktım aşağıda.
Eminim. Kesin ellerindedir. Ya sen hayatımda gördüğüm en spoiler veren insan. <laughs> İşte hediyeyi tahmin etmeye çalışıyorum. <laughs> İki cümle etti ve ne olduğunu anladım. Tamam tamam ben şimdi hallediyorum. Sen sıkıntı yapma, açıyorum.
Neymiş? Ne? Söyle.
Cüzdan ve çanta.
Nasıl anladın?
Ya sus ben anlarım ya. Dur deniyor şimdi, açacağım. Durun.
Merve acaba beğenecek misin?
Ya bence beğenirim. Kesin beğenirim. Hangisini açayım ilk?
Bence küçük olanı aç.
Tamam. Arada da yakmayı unuttuğum mumlar varmış gerçekten.
Of, açamıyorum.
<laughs> Yardım edeyim mi?
Bir dakika. Markasını bir gördüm.
Ne? Söyle, ne markası?
Saint Laurent. Dur bakacağım şimdi.
Nasıl gördün?
Ya! E şurada yazıyor.
Nasıl?
Ya ne bağlamış? Hazine mi bağlamış bu kadar?
<laughs>
Ne yani bir... Ya ben bugün kendime cüzdan baktım biliyor musun? Ya.
Beğenmedin.
Beğendim. Çok beğendim.
Doğruları söyle.
Gerçekten beğendim.
O da onun çantası. Beğendin mi gerçekten?
Çok beğendim.
Bak yalan söyleme.
Vallahi beğendim.
Bak sanki <laughs> beğenmedin gibi.
Ya vallahi beğendim ama çantayı bilmiyorum. Emin değilim çantadan. Selay hangisinden emin olamadı? Çantadan mı?
Evet.
Benim bu marka bir çantam var. Siyah.
İki tane olacak şimdi. Siyah mı? Onun aynısını mı aldım ben acaba?
Yapma.
Merve bu da siyah. <laughs>
Ayakkabı!
Ya böyle mor olursun.
Ya.
Bak işte. Şimdi bunun iki şeyi vardı. Bir böyle renkli renkli olanı, bir de bunun full beyazı ve bağcıkları böyle siyah şeritli. Ben ilk onu beğendim. Sonra Selay dedi ki ama bu renkliyi de beğenebilir dedi. Bence tarz bir şey. Benim hoşuma gitti bu yani.
Güzel.
Bir de bunun full bembeyaz olanı var. Bak şu. Bağcıkları da siyah şerit.
Onun numarası mı yoktu?
Yo aynı var. Onun da var. Bunun da var.
Ha.
Ben bunu alacaktım. Seliş dedi ki ama onu da beğenebilir dedi.
Selay çünkü şey dedi, benim bu renk var, krem rengi dümdüz.
Sen de. Senin var. Bundan.
Yok yani bu model değil ama aynı markanın aynı krem dümdüz. Hatırlıyor musun?
Evet. Belki de ondan dedi.
O yüzden onu seçmiştir. Ya ben çanta diye açıyorum, manyak mısın sen ya?
Peki mutsuz mu oldun çanta çıkmayınca?
Hayır. Çok mutlu oldum çünkü bu markanın çantalarını hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum.
Ama cüzdanını sevdin mi?
Evet sevdim.
Senin cüzdanına benziyor.
Evet.
Değiştirebilirsin.
Yo beğendim. Sen?
Açayım mı?
Evet.
Parfüm mü aldın? Bana ala ala parfüm mü aldın?
Aç ya.
Sephora'dan makyaj malzemesi mi aldın?
Ya aç ya. İyi tamam hadi onu açma o zaman. Diğerini aç.
Hermes.
Tabii ki Hermes.
Ama yanında uzun daha bir şey var.
Açsana. Ya Ümit, gizem arama kendi kendine. Zaten asıl hediyem bu değil. Parfüm ve deodorantı.
Bu oda kokusu mu?
Deodorant yazıyor üstünde.
Evet. Ya.
Tamam şimdi asıl diğerini aç.
Çok pahalı diye uzun süredir alamıyordu.
Ya sen manyak mısın? Diğerini açar mısın?
Çek mi yazdım buna?
Nasıl yani? Hayır. O hediye. O değil. Elindeki o kutu. Aç mührünü.
Merve kutunun içinden kutu çıkıyor. Nasıl yani?
Benimle evlenir misin?
Bana evlilik teklifi mi ettin sen?
Çok güzel değil mi?
Gerçekten.
Taksana be. Kalını da vardı. Ben inceyi seçtim.
Hayır, çok iyi incesi.
Ama olacak mı işte? Ya da Kadir abi büyük mü dedi?
Tam oldu, cuk oldu.
Cuk mu? Ya senin ellerini yerim. Çok kibarlar zaten.
Merve bu ne?
Sevdin mi?
Evet.
Ümit o ilk yüzüğümüz. Geri al onu.
Ama Merve ne yapayım ya?
İlk yüzüğümüz. Anısı var. Kasaya koy. Paha biçilmez. Beğendin mi bakayım?
Alışkanlık, onu taktım.
Aa.
Çıkar onu. Dur. Netlemiyor. Netle netle. Bekle, düz tut. Düz tut. Elin o kadar kötü ki netlemiyor. Çok güzel oldu. Zarif, ince olması hoş oldu.
Evet, çok güzel. Ben çok beğendim.
Güle güle kullan bebişkom. Güle güle kullan kırmızı yanaklım.
Teşekkür ederim ballı lokmam. Bu ne?
Sertifikası. Bu tarihi hiç unutma küçük. Küçük sıçan.
sekizinci ay. Niye yirmi dördü?
E işte yirmi dört bugün.
Bari yirmi beşini işaretleseydin.
Bugün aldım. Sevdin mi?
Evet, buna bayıldım yalnız. Bak, ömrümde aldığım en güzel hediye olabilir.
Tam zaten bu kadar hani ömrünün boyunca <laughs> başka bir seçeneğin yok.
Merve, oğlum çok güzel ya.
Yeniden evlendik.
Ben var ya çok beğendim.
O zaman birazcık romantik an yaşayalım. Nasıl yaşayacaksak bu kadar maksimum. Görüşürüz.
Evet Merve Hanım, bugünkü sürpriz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Müthiş bir sürprizdi. Embesil gibi bir tipim var. Beni böyle çekmezsen çok mutlu olurum.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Önümüzdeki iki sene falan böyle bir sürpriz bekleme benden. Gerçi çok yoruldum Merve, takatim kalmadı yani.
Ümit.
Merve ellerine sağlık ya. Senin gibi sufle yapan birini daha ömrümde görmedim. Elinle dokunulur mu o? Sen kör cahil misin?
Terbiyesiz. Bir de sürpriz yapıyor bana. Sence bu pişti mi? Ha?
Biz bu fırını satsak mı ya?
Sence pişti mi bu?
Aşkım ben ömrümde hiç sufle yapmadım. Nereden bileyim? Of.
Pişmemiş bence.
Bence de pişmemiş.
Kapat. Biraz daha pişsin.
Ay ben bu durumları hep yaşıyorum bu evde. Pişmiş.
Kendimize kahve yaptık. Yıl dönümü kahvesi. Tutkumuzu açtık. Dizi izliyoruz ve yıl dönümü tatlısı sufle yiyoruz. Yarın yemeğe gidelim mi? Dışarıda sufle yiyelim. Evde olmuyor.
Gideceğiz zaten.
Evde olmuyor. Neyse.
Nereye gideceğiz söyleyeyim mi?
Nereye? Söyleme. Alıştım sürprizlere.
Ama yarın hediye almayacağım değil mi sana?
Hayır.
Tamam.
İşte buna çok üzgünüm. İşte bu beni yıktı şu an.
Yerle bir olmuş hepsi.
Allah. Ay. Size hediyelerimi göstereyim. Dün gösteremedim. Ne?
Ben duşa giriyorum.
Tamam bye. Hmm, çok tatlılar. Böyle bile güzeller. Belki birkaçı uçar.
Belki.
Böyle bir şey almış. Cüzdan istiyordum bayağıdır. Bir de bu. Renkleri çok tatlı ama bu modelde otuz altı bana büyük geldi. O yüzden bunun otuz beşini almam lazım. Evet, şimdi akşam yemeğe gideceğiz ve saat dört buçuk. Bir kahve yaptım kendime. Günün daha ilk kahvesi. Dizi izliyorum. Dizi izlemekten kalkıp kendime kahve bile yapamıyorum. Ben böyle bir dizi olduğu zaman direkt tutuluyorum diziye ve bitirene kadar izliyorum ve başka hiçbir şey yapmıyorum. Çok büyük rahatsızlık bu bu arada. O yüzden mümkün olduğunca böyle bir diziye sarmamaya çalışıyorum. Neyse, bitecek inşallah. on bölümü kaldı. Bir kahve yaptım kendime. Dediğim gibi Soğuk. Bir de şöyle sekin kuar şeyleri var. Aslında bence yoğurt ama peynir olduğunu söylüyor kendisi. <laughs> Gerçekten bu arada şey yazıyor. Sek, az yağlı, yaban mersinli taze peynir diyor. Bence yoğurt. Neyse, yaban mersinlisini bayağı seviyorum. Sadesini sevmiyorum. Sadesi gerçekten peynir bu arada. Ama bu aromalı işte çilekli, yaban mersinli falan olanlar tam yoğurt kıvamında. Yaban mersinlisinin içine şöyle iki tatlı kaşığı keten tohumu koyuyorum. Sonra bunu böyle bu şekilde yiyorum. Yani kahvaltı edeceksem bile öncesinde bu keten tohumunu tüketmeye birazcık özen gösteriyorum bu sıralar. İşte hem kilo vermeye çalışıyorum ya, işte sinirimi falan hızlandırıyor keten tohumu. Aslında sade yoğurtla da yiyebilirsiniz ama bu benim böyle tatlı isteğimi de gideriyor. Öyle yani. Şimdi birazcık bundan yiyeceğim, birazcık kahvemi içeceğim, birazcık makyaj yapacağım. Ama bu sefer makyajım bittikten sonra kamerayı açacağım. Çünkü çok çok uzun oluyor sonra. Böyle birazcık geniş geniş rahat rahat yapmak istiyorum. Görüşürüz ben hazırlanınca. Balonlarıma bakın ya. Çok tatlılar. Saat yediye geliyor ve hazırım. Sade bir şey giydim. Böyle bir tulum Zara'dan almıştım. Şöyle çiçek desenleri var. Yani biliyorsunuz ben böyle çok şık, şık şıkıdık topuklu elbise insanı değilim. Hatta böyle çok güzel yerlere, yani şık yerlere diyeyim, çok abartılı giden insanları da çok şık bulmam. Çok abartılı bulurum. Benim en azından kendi şahsi zevkim. Üzerime bir tane beyaz ceket aldım. Kot ceket. Altıma da şunları giyeceğim, göstereyim size. Şurası o kadar tatlı oldu ki. Burada duracak bunlar. Bir de şu krem rengi ayakkabılarımı giyeceğim beyazlı. Üstüme de beyaz bir ceket, minik bir çanta. Tamam. Ne alabiliriz? Bence şu tatlı olur. Evet. Ya da turuncu mu alsam? Şu turuncuyu. Evet, turuncu alabilirim. Biraz renk olsun. Şu turuncuyu alayım. Daha tatlı durur. Öyle yani. Hazır mısın? Hazır galiba. Her zaman yaptığım makyajı yaptım. Sadece çok küçük bir eyeliner çektim ama böyle minicik. Bayağı ince. O kadar. Saçı da yarım topladım. Tamamını düzleştirmeye üşendim ve tamamım. Gerçekten bazen çok abartmaya gerek yok ya. Yani ben çok yersiz buluyorum. Çok abartılı şeyleri. Eskiden ben de çok abartıyordum bu arada. Hani bu kadar sade değildim ama zaman geçtikçe sadeleştim. Zaman geçtikçe böyle bir insan oldum. Şimdi de diğer halim bana çok abartılı geliyor, gereksiz geliyor yani. Bir tane ruj sürelim bir de. Çünkü ruj sürmedim henüz. Onu birazcık koyu tercih edebiliriz. Böyle daha bir kırmızımsı bir pembe sürebiliriz mesela. O olabilir. Gözükmüyorsun.
Sevgilim,
Ümit sufleye ışık tutsana. <laughs>
sevgilim yıl dönümümüz kutlu olsun.
Ümit sufleye ışık tut.
Böyle mi Merve?
Hayır. <laughs> Gözükmüyor abi, gözükmüyor. Neyse, çok güzel. Gözükmüyor şu an.
Nereye gittiğimize inanamazsınız. Neyse, daha önce sizinle aynı gün evlendiğimiz arkadaşlarımızı zaten an- söylemiştik, anlatmıştık. Bunu biliyorsunuz. Şimdi normalde biz geçen yıl birinci yılımızı onlarla kutladık. Çünkü birbirimizin düğününe gidememiştik. Hatırlarsınız mutlaka. O yüzden geçen yıl tatile gitmiştik. Bu yıl tatil planı yapamadık çünkü bilmiyorum bir şeyler oldu. Bizim tarihimiz uymadı. Onların işte bazı planları vardı vesaire, ayarlayamadık. Ama şimdi biz ayrı yere yemeğe gittik. Bağdat Caddesi'nde. Onlar da Beykoz'da bir yere gitmişler. Dedik ki neden ayrı kutluyoruz? Neden ayrıyız? Biz de şimdi onlara dahil olmaya gidiyoruz, onların olduğu yere. Görüyor musun şu an mesela çekiyorum.
Beni çekiyor musun şu an?
Let's go.
Çok yakın çekme, burnumu büyük çıkarır.
Bakın. Eve geldik. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Şuraya biri ne yapmış? Tükürmüş mü?
Hayır, saç değmiş.
Islak bir saç. Yapma dedi mi?
Değdirmedim.
Çok pis, çok iğrenç bir şey.
Ya yapma, gösterme. İğrenç.
Uy. Kesin tükürdü oraya. İğrenç bir site, iğrenç.
Ya bugün bizim üçüncü yılımız mı?
Evet.
Üç mü?
İki. Hello. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Bakın şimdi. Şok olacaksınız. Dın dın. Gerçi Instagram'da gördünüz ama görmeyenleriniz varsa diye. Keltoş bir bey. Ama ben senin en çok bu halini seviyorum, biliyor musun? Evet.
Hmm.
Bu saçını. Ve sırf ben seviyorum diye bana inat üç yılda bir kestiriyor. Sırf ben seviyorum diye. Böyle de benim fikirlerime saygı duyan bir eş, bir koca.
Mükemmel.
Ev, eve giriyoruz şimdi. Videoyu kapatalım dedik. Balonları artık dışarıya attık. Gerçekten takatim kalmadı evde. Onların toz yapmasına dayanamıyorum artık. O yüzden buradalar. Üzülmeseydi.
Bu neyin simgesi?
Ha, temizlik yaptım. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Ben makineyi çalıştırmamış mıyım? Şuradan bir tane deterjan alabilir misin? Şu kutunun içine. Hadi aşkım ya.
Ben ev hanımı mıyım?
Ver bunu ver. Bunu bitirelim de artık. Tutayım gel. Dış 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 dış.
E akıttın.
E ne? Aksın. Ya beni bu kadar cüce çekemezsin ya. Yeter artık ya.
Üf, çok dırdır ediyorsun.
Ne?
Yukarı mı çıkacağız, kahve mi içeceksin dedim aşkım. Gerçekten çok çirkin oldu kafam ya.
Çok güzel oldun. Ama aynada kendine bakıp egolanma.
Egolanma.
Evet. Ne yapıyorsun? Ya yapma pislik ya. Bugün temizlendi. Tükürüyorsun. Tükürme. Bağırınca hoşuma gidiyor.
Ah keşke oyunlar oynamasaydı.
Oyunlar oynamasaydı. Üzülmeseydi.
Şarkılar!
Oğlum gecenin kaçı?
Ya bu beni ilgilendirmiyor. Benim evim ve benim gürültüm.
Şimdi biraz da beni izleyin. İlk önce saatimi çıkarıyorum. Sonra bileklikimi çıkarıyorum. Koyuyorum. Cüzdanımı çıkarıyorum. Koyuyorum. Arabamın anahtarı yok. Şimdi üstümü çıkaracağım.
Bence büyüyünce...
Biz konuşuyoruz arkadaşlar.
Gideyim mi?
Aynen hadi.
Babam torun istiyor. İkinci torun.
Ahmet'le Ahmet'le Gizem'de mi?
<laughs>
<laughs>
Sana bu haberi buradan vereyim istedim.
Ne zaman istiyor?
<laughs> Bir tane erkek torunu olduğu için bir de kız torunu siparişi var <laughs> kendilerinin.
Ha? Hemen mi istiyor?
Hayır be, aman dalga geçiyorum ayol. Beni ben, beni ben miydi? Seni sen, beni ben gibi sevmedim.
Ne kadar güzelsin o yavrum.
<laughs> Saçmalama.
Seni bir <laughs> seni bir kalemle rezil ederim.
Tamam. Sakın üstüme gelmeyin.
Gelme inanamam.
<laughs> Saçmalıyorum. Bak bu salak salak şeylerimizi buralarda yapmayalım lütfen.
<laughs> İçine girdi.
Oğlum nerede?
İçine girdi. İçine girdi.
Ya takılarım.
Bağırma, yan komşu diyecek ki bunlara ne oluyor? E bir şey söyleyeceğim. Şey yok, diğer sakız yok. Oha, git al onu çabuk. Sen at senin sakızını.
Abi bizim eve gelmeyin, pislik içinde. Bizim ev pislik içinde.
Tak.
Bütün, bütün güzelliğim gitti size, sivilcelerim ortaya çıktı.
Bence gerçek yüzün ortaya çıktı.
Bak gerçekten duygusal ağlarım.
Ağlama aşkım, gel aşkım.
Paket gelmiş.
Bana niye hiç paket gelmiyor? Ben insan değil miyim?
Ya sen...
Ben burada o kadar konuşuyorum sizinle.
Hadi canım.
Bunları kim gönderiyor sana?
Maybelline yollamış. Ya şurada açacaktım.
Tamam ben açtım işte bakın. Arkadaşlar böyle bir kutunun içine bunu koymuşlar, göndermişler.
Ay içinde ne var?
Şimdi açacağız içindekini, bırak ben açarım. Cafcaflı bir kutu. Bir adet yüz on fondöten.
Foundation.
Bir tane ruj. Bir tane daha ruj. Doğru gidiyorum değil mi? Bir tane rimel.
Ruju.
Ruj mu? Hızlı söyledim biliyormuş gibi. Bir tane rimel.
Ruj.
Ya bu da mı ruj? Bir tane kapatıcı.
Aferin sana.
Arkadaşlar geliyor. Bir tane rimel.
Kalem.
Ya nasıl kalem? Bu kalem mi?
Ya kalem bu. Bu, bu ucu kalem, burası fırça.
Diğer ucu nere?
Kaş kalemi.
Ne yapıyorsun fırçayı?
Kaş kalemi. Kaşını düzeltiyorsun.
Ha, bu da rimel.
Aferin. Sonunda buldum. <laughs> Sonunda rimeli buldum.
<laughs> İşte bu kadar.
Tamam. Bu paketi kırdı Ümit. Kırık gelirse kusura bakmayın Ümit'in yüzünden. Aşağıda yorum yapan bir kişiye bu paket gidecek.
Nasıl yani?
Ümit açma.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Benim düşürdüğüm arkadaşlar kırılmadı. Merve daha demin bir daha düşürdü. Onunki kırıldıysa bilemem yani.
Buradakiler size hediye geliyor.
Aşkım benim, sen ilk önce bir önceki şeyini hallet.
Onu, onu halledeceğim Instagram'dan bunu yayınladığımda. Bu böyle döndürerek yapılmıyor.
Kapatıyorum bırak. Ben ne bileyim. Ne bileyim ya. Ruj mu kullanıyorum ben?
Evet, aşağıda yorum yapan bir kişiye gidiyor bu. Minnoş bir hediye olsun bizden size.
Aşkım ışık vurunca gözlerim masmavi oluyor biliyor musun?
Yeşil. Seninkinden daha yeşil. Yalnız rimellerim akmış hep.
Benimki yeşil değil ki, Ela.
Maskara. Yeşil senin gözün. Nasıl bir ela yani bu?
Ela. Yeşil göz yeşildir.
Ya ela ne? Ela ne ya? Ela değil senin gözün.
Benim gözüm bu renk mi?
Biz niye bunu tartışıyoruz sürekli?
Benim gözüm bu renk mi?
Senin gözün yeşil.
Bu mu benim gözüm?
Senin bak yeşilin gözlerini göster kameraya.
Ne oldu gösterdim, onlar cevap mı veriyor oradan şimdi?
Evet, verecekler videonun altına.
Neyse tamam, yeşile doğru karışık bir şey. Ama senin gözlerin yemyeşil aşkım. Nasıl böyle bir şey doğurmuşum? Ne yaptın?
Sen üfleyince ben korkuyorum.
<laughs> Hadi gel tamam, kapatalım videoyu ve artık ayrılabiliriz.
Diye üfledim ama bir işe yaramadı. Hoşçakalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoda Ümit'in bana hazırladığı yıl dönümü sürprizi var. Evliliğimizin ikinci yılı ve daha nice nice nice. Bence yirmi iki yıl, iki yüz yirmi iki yıl diliyorum bize.
Evet.
iki yüz yirmi iki yıl. Sonsuz bir yıl.
Firavun muyuz aşkım biz?
Bir sonraki hayatlarımızda da beraber olalım.
Bence kırk yıl, yok kırk altmış aynen. elli yıl beraber olsak daha yeter.
Kendime o kadar hayat biçmiyorum. Şurada otuz yıl yaşasam yeter bana. Neyse, saçmalamayalım artık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Hepinizi çok öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda daha iyi bir, bir sonraki senede yani iyi bir sürpriz bekliyorum.
Ben sana dedim ki üç sene daha yok sürpriz.
Var. Nasıl yok?
Yok, sadece hediye var.
Var var.
Sadece hediye var.
Var var. Aa, sırtım çıtladı.
İyi olmadı mı?
Olmadı. Çıtlatma beni bir daha. Hoşçakalın.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi takip edin.
Kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın.
Takip.
yüz bin plaketim hala yok.
Takibe takip.
Bak aklıma bu geldi.
Seri takip edilir.
Bak aklıma yine yüz bin plaketim geldi. Nerede?
Aşkım o geldi. Ben sana bir milyon olunca ikisini bir vereceğim.
bir milyon olamam. Çok zor.
Niye yüz bin de olamıyordun?
Zor bir milyon.
Olursun, iki yüz on bin, iki yüz yirmi bin. Bütün takipçilerini takip etse seni olursun.
iki yüz yirmi altı.
iki yüz yirmi altı, altı yüz bin kişi takip etse seni, abone olsa olursun. Şimdi olacak onlar, ben söyledim diye. Şimdi sen bu videoda
Sen bir altı yüz binle iki yüz yirmi altıyı toplasana.
sekiz yüz yirmi altı. sekiz yüz yirmi altı sonra ben şimdi söyledim ya, herkes şimdi abone olacak. Sen elli bin artacaksın şimdi bu videoda. İddiasına giriyor musun?
Ya daha annem bana abone olmamış.
İddiasına giriyor musun? Neyine?
elli bin artacak.
elli bin değil de otuz kesin artacak.
Sen otuz bin abone arttır, ben her gün vlog koyacağım.
Her gün değil, iki ay boyunca haftada iki gün vlog koyacaksın.
Yani diğer vlog çekenleri düşünürsek on dakikalık video koyarım tabii ki. Onlar.
Hayır, yirmi, minimum yirmi dakika.
<laughs> Tamam tamam şaka yapıyorum.
Tamam.
Burada bir laf çarpıtmak istedim, o yüzden de o.
Girdik. Yine sinsi.
Küçük çaplı bir dedikodu, bir sinsilik, bir... <laughs>
Tamam, girdik iddiaya.
on dakikalık video ne ya?
Sizden, sizden, sizden rica.
Hiç koyma daha iyi. Git Instagram'a koy.
Sizden rica ediyorum. Beni, benim yüzümü kara çıkartmayın çocuklar.
Gaza mı getirdin şu an?
E bir şey diyeceğim.
Ya şaka şaka, tamam tamam.
Kaybedersem ne olacak?
Kaybedersen
Ben çekeceğim, koyacağım her hafta iki video. Bu senin işine gelmez.
bu imkansız da yani.
Aboneliğin gider.
İmkansız bu. Sen hayatta böyle bir şeyle uğraşmazsın. Ben Ümit'le video çekmek için üç gün öncesinden rezervasyon falan yaptırıyorum.
E yani ben o kadar basit bir insan mıyım? Kamera karşısında beni alacaksın, koyacaksın.
Basitlik mi bu?
Bana göre basit.
Koca kafalı.
Ya aşkım ne kadar ya masumsun ya. Hiç alışamadım bana sekiz yedi senedir. yedi sekiz yedi sekiz sekiz.
yedi mi sekiz mi? <laughs> yedi mi sekiz mi?
<laughs>
Neyse ya.
Tamam hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.